Listeler verildi. Acaba geri mi geldi?
Bence her anlamda yeterli. Bunun kaybedeni yok. Her ne kadar badminton işte grup müsabakaları yapılıyor. İşte birincisi, ikincisi, üçüncüsü tespit edilecek. Ama bana göre burada derecelerden ötürü buraya katılım sağlamak bence en büyük başarıdır, en büyük derecedir. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Sizleri Sultan Alparslan'ın bize emaneti olan kadim Muş şehrimizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Burada bölge illerimizden yirmi tane takımımız inşallah üç gün sürecek olan gençler A grubu, kız ve erkek grup müsabakalarının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada fair play fair ruhuna uygun olarak güzel müsabakaların başarılarla inşallah burada elde edilmiş müsabakaların dereceleriyle sizleri kazasız ve belasız bir şekilde illerinize göndermeyi umut ediyoruz. Evet, Muş ilimiz biraz soğuk ama insanları sıcaktır. Güzel bir memlekettesiniz. İlk defa gelenler vardır mutlaka. İnşallah bizler de sizlere güzel bir ev sahipliği yapacağız. Bu vesileyle her zaman en büyük paydaşımız olan, gruplar geldiği zaman kendi yurtlarının kapılarını bize açan Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüze de ve yönetimine de ben burada hasreten çok teşekkür ediyorum. Yine bu müsabakada yirmi hakemimiz, kırk antrenör ve idarecimiz görev aldı. Burada çalışma arkadaşlarım da bu salonu hazır hale getirdiler. Tesis amirimizden, temizlik personelimizden, destek personelimizden, güvenliğe kadar ben herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız bir şekilde ev sahipliğimizle neticelenecek olan bu müsabakalar hayırlara vesile olması diyorum. Muş ilimiz için önemsiyoruz. Ev sahipliği yapmaktan her zaman mutluluk duyuyoruz.